Hepinize merhabalar arkadaşlar. Karşımızda çılgın bir oyuncu var. Warwick kardeşimiz Hornlime adı altında Warwick oynuyor. Şimdi bu kardeşimiz kim? altı yüz elli maç Warwick'i var. Bu sezon sadece bu, bakın bu sezon. Aynı zamanda da bu adamın bu hesabındaki bir buçuk milyonluk bir Warwick oyunu var. Ee, şimdi burada oo, bir dakika, Fiora ile hayaleti bastı. Fiora'yı kovalıyor. Fiora'da da hayalet varmış. Onu fark ettim şu an. Bakalım bu kapışmadan kazanan kim olacak? Lethal temposu olduğu için Warwick'in yenecektir diye düşünüyorum ki yendi bile. Şimdi bunu yendiği için Fiora buradaki minyonları zaten alamayacak. Tecrübe puanı e, alır. Ona yapacak bir şey yok hani. Bakalım şimdi takasa devam edecek. Warwick fark ettiyseniz sürekli böyle rakibini darlıyor. Rakibi minyonlara yaklaştırması, yaklaşmasını engelliyor fark ettiyseniz. Oy, burada yine Q ile atladı rakibine. Bakalım ikinci seviye olmaya çalışırken Fiora yanlış bir rotasyondan devam etti ve ilk skoru burada almayı başarıyor. Bu adam Avrupa sunucusunda altı yüz elli puan, e, özür dilerim yedi yüz elli sekiz yüz puan şu an şampiyonluk kümesine çıkan inen bir oyuncu. Grandmaster Challenger şampiyonluk kümesi arasında dönen bir oyuncu. Şimdi minyon dalgasını kulenin altına sokamadı. Burada mesela şu minyonlar şu an şurada olsaydı bu adam burada üsse dönerdi. Ama buradaki minyonlar böyle kaldığı için üsse dönmek istemiyor. He, bana kalsa dönebilir. Onda hiç problem yok. Hani öyle çok büyük bir şey olmazdı. Çünkü üstündeki altını harcaması her zaman iyi olacaktır. Ben niye şeye dönemiyorum lan? Altın farkına dönemiyorum. Neyse bu seferlik dönmeyelim. Şimdi Warwick'in canı az ama hani Fiora burada Warwick'in canına aldanmasın. Can çalmasının ne kadar yüksek olduğunu kendiniz zaten görüyorsunuz. Warwick'in de en güçlü yönlerinden bir tanesi, daha doğrusu bariyer alınmasındaki en büyük sebeplerden bir tanesi de bu. Hani canı azaldığı zaman gerçekten inanılmaz bir can çalma uyguluyor ve burada Fiora'yı neredeyse düşürecekti. Üste dönmeden burada bir kule altı gelebilir. Fiora çok can kaybı kaybetti çünkü. Warwick'te zaten görüyorsunuz canını doldurmaya devam ediyor. Hemen orada eğitimini de kullandı ve burada Fiora'yı tekrardan düşürecek. İnanılmaz bir can çalması var. O hele E yeteneğinin hem korkutması olsun hem de hasar azaltması olsun inanılmaz bir şey ve bu savaştan yarı can çıktı arkadaşlar bu şampiyon. Ve burada geriye dönmesine hiç gerek yok. Fiora'yı öldürdü. Burada koridorda üste dönebilirdi. üç beş saniye kazanabilirdi. Koreli base atabilirdi. Çünkü rakibinin ışınlanı yok. Ve burada iki skoru üste dönmeden kazanmış oluyor. Warwick'le kesinlikle ve kesinlikle kapışırken, savaşırken o can çalmasını aklınızın bir köşesinde bulundurmanız gerekiyor. Hatta ve hatta yapabiliyorsanız tutuştur almanızı tavsiye ederim koridor aşamasında. Şimdi burada bariyer değil ışınlan almış Warwick. Buradaki ışınlan aslında bu Warwick'in haritaya daha fazla dahil olacağını gösteriyor. Şimdi Fark ettiyseniz sadece dördüncü seviyede alt koridora bir koşu sergiliyor burada. Şimdi bu koşu size saçma gelebilir. Aslında bir mantıklı yönü var. Hemen onu söyleyeyim size. Burada koridor Warwick'in üstüne geliyor. Bunu bu arada sadece Warwick'le değil, alt koridordan skor çıkartma ihtimaliniz olan tüm şampiyonlarla yapabilirsiniz. Üst koridor kendi üstüne geliyor ve ışınlanı var. Şimdi alt koridora bir şey deneyip ya da orta koridorda herhangi bir yerde bir şey deneyip onun sonrasında Fiora ittirdikten sonra da üst koridora ışınlan attığında çok fazla bir şey kaybetmeden rahatlıkla oyun oynayacak. Şimdi genelde oyuncularda şöyle bir şey vardır. Rengar alt koridorda, Gragas üst koridorda değil mi? O yüzden alt koridor ikilisi agresif oynar. Yani der ki lan ormancı Gragas üst koridorda. Biz alt koridorda istediğimiz gibi oynayabiliriz. Çünkü orta koridorda burada. Hani bu şampiyonu hiç beklemezler. Ama burada Warwick farklı bir şey yapıp burada bunu e, buraya baskını yapıyor ve bakalım skor gelebilecek mi? Gelemiyor. Burada belki hani sıçrası olsa, normalde sıçra almış olsa Heimerdinger'a gidebilirdi ama bir şey çıkaramadı buradan. Bakalım Sylas'ı kovalıyor şimdi. Buradan da Sylas'tan bir şey çıkacak gibi duruyor. Aynen öyle. Oradan bir asist bile alsa Sylas için gayet iyi bir durum ve Sylas oradan kaçamaz arkadaşlar. Asisti alacak gibi duruyor Warwick. Hatta skoru aldı ve üst koridora söylediği ışınlığını direkt olarak atıyor. Şimdi burada bu aralığı bu adam ışınlanını üst koridora kullanmayıp üst koridordaki tamamen kendi başına yaptığı birebir de üstünlükten dolayı ışınlanını başka koridora, takım arkadaşlarına kullanmış oldu. Bu da oyunun ilerleyen dakikalarında veya bu dakikalarında takım arkadaşlarının çok geri düşmemesini sağlıyor. Bunlar çok önemli şeyler. Mesela ben bu oyun tarzını tam benimseyemiyorum. Genelde böyle kendime oynarım ben oyun içerisinde. Hani böyle takım arkadaşlarımı çok umursamam. Hep tek başıma taşıma mantığı olur bende. Ama bu mantık her zaman tekli dereceli de bir adım öndedir. Şimdi Fiora canını azalttığı için Warwick'in biraz savaşmak istiyordu ama çok da mantıklı bir hareket değil. Yani Warwick gerçekten çok fazla canını dolduruyor, görüyorsunuz. Yarı cana şimdiden kavuştu bile. Bakalım şimdi orada Fiora'yı da kovalayacak derken e, E yeteneği gelmedi yalnız Warwick'in. Minyonlara vurmayı bırakmaması gerekiyor. En önemli detaylardan bir tanesi bu. Warwick oynuyorsanız, savaştınız, rakip sizi kayıtlıyor diyelim. Minyonlara vurmayı asla bırakmamalısınız derken burada Warwick'ten bir kule altı geliyor. Ultisini kullanmasına gerek bile kalmadı. W'sunun bekleme süresinde olduğunu biliyordu Warwick ve kule altını yaptı başarılı bir şekilde. Şimdi burada e, minyon dalgasını hemen ittirip üstüne de plakaya tahriple alıp e, üste dönebilir ya da minyon dalgasını hiç vurmayabilir. Minyon dalgasını kendi üstüne gelmesini bekleyebilir. Ama burada Warwick durmuyor. Alt koridora mı gidiyor derken, orta koridora mı gidiyor derken üste döndü. Burada bir minyon kesti. O minyonu da kesmemesi lazımdı. E, burada iki üç minyon kaybedecek tabii ki ama bu minyon dalgası yavaş yavaş kendi üstüne gelecek. O yüzden de çok dert değil. Bakın şimdi neden üstüne gelecek? Burada minyonları kesti. Şimdi burada birleşecek olan minyonlar da burada büyücü minyonlar arkada birikecek. Büyücü minyonlar arkada birleştiği için de burada Fiora'nın minyon dalgası yavaş yavaş koridoru ittirmiş olacak. Bakın dört tane büyücü var. O yüzden Burada Fiora'nın minyon dalgası ittirecek ve burada Warwick için güzel bir alan açılmış olacak. Skor potansiyeli tekrar masada. Şimdi Fiora birebir de yenemiyor. Burada Warwick isterse minyon dalgasını dondurabilir ki bence dondurması gerekiyor. Niye diye sorarsanız orada o minyon dalgasını temizlemeyip siz bir şekilde şey yaptıysanız, ee, bıraktıysanız bu minyon dalgasını böyle, bu minyon dalgasını dondurmanız gerekiyor. Dondurmayacaksınız, bir anlamı yok. Şimdi dondurmak istemiyor gibi duruyor. Biraz kırptı sanırım derken orada bir minyonun bırakacak. Onu da bırakmıyor. Ya orada demek ki o minyon dalgasını kesmesi, öldürmesi daha mantıklıymış. Hem minyon kaybetmezdi hem de şöyle bir olay olurdu. Üste döndüğünde daha fazla altına dönerdi. Bir tane pembe totem alırdı atıyorum. Anladınız mı? Onlar önemli detaylar. Burada şimdi Fiora'nın üstüne tekrardan atladığını görebiliyoruz. Ultisi daha duruyor. Ultisini kullanmayacak çünkü W'sunu hala sakladı Fiora orada. Bence biraz erken atabilirdi ultisini. Hani W'sundan kitle kontrol yese bile. Mesela bak ultisini attı. Şurada diyelim, tamam mı? Bak geri alıyorum. Şimdi burada takası izleyeceğiz. Bak E yeteneğini çarptırdı. Hemen ulti atabilirdi burada. Atmadı diyelim. Tamam güzel. Bu takası yaparken bir ulti at. Adam W'sunu kullansın. Tamam mı? Kullandı diyelim. Bekleme süresi kaç saniye? yirmi dört saniye bekleme süresi. Attın kitle kontrol yedin. Zaten rakip altıncı seviye değil. Sen bu kuleden hasarı yemedin iki tane. Canın hala yüzde altmışlarda yetmişlerde. Fiora'ya burada W'su olmayan Fiora'ya tıpkı az önceki gibi bir kule altı yapabilirdin değil mi? Şimdi bunlar önemli detaylar. Gerçekten önemli detaylar. Bir diğer konuya değineyim. Şimdi burada Warwick direkt olarak minyonlara vuruyor. Bakın. Şimdi direkt olarak minyonlara vuruyor. Yanlış. Neden yanlış biliyor musunuz? Şimdi bu minyonlara vurmadığı, vurmadan bekleyip bu minyon dalgasının buraya gelmesini beklemesi lazım. Neden? Şimdi göreceksiniz. İttirdiğinde ne oluyor bak. İttirdi. Minyon dalgası Fiora'nın tam istediği yerde kalıyor. Kulenin menzilinde, Fiora'nın da safe yani defansif oynayabileceği bir noktada kalıyor. Şimdi böyle kaldığı için Fiora biraz tecrübe puanı falan alabiliyor minyonlardan. Minyon son vuruş da yapabiliyor bazılarına. Ama benim dediğim olayı yapsaydı kulenin altına hiç gelmeyecekti. Minyon dalgası birikecekti. Diğer minyon dalgasını direkt olarak ittirip çok büyük bir minyon dalgasıyla kule altı yapabilirdi. Ve böyle yaptığında rakibi altıncı seviye olmadan kule altı yapabileceği bir durum olacaktı. Birebir takas. Yani Warwick öldü. Fiora da ölse bile Fiora inanılmaz bir tecrübe puanı kaybedecekti. Ki zaten iki seviyelik bir fark var. Yani bu da çok çok önemli. Hatta bir buçuk seviye diyelim. altıncı seviye olacak şimdi Fiora. Yani bunlar önemli şeyler. Baya baya önemli şeyler hatta. Şimdi burada W'sunu baitleyebilirse, rakibine W kullandırabilirse bir şekilde skor gelebilir derken Fiora ultisini kullandı. Arka taraflardan Rengar geliyor. Fiora burada düşebilir derken çok güzel bir W kullanıyor orada. Tahribi de vurup Rengar'a asist vermeden düşüyor burada. Bak birebir skor takasını niye yapmaya, yapmayabilirdi? Üstünde buraya kadar altını varken değil mi? Buraya kadar altını olduğu için derdi ki Fiora'ya ben bunu vermeyeyim. Ama abi bırak ver. Gerekirse onu ver ama o tecrübe puanı almasın adam. Hadi diyelim vermiyorsun, o zaman ona göre oynayacaksın. Biraz daha defansif oyna. Hiç verme. E yine vermiş oldun. Anladın mı? Rengar'ın nerede olduğunu bilmiyorsun. Agresif oynadın, yine altını verdin adama. Rengar'a gidecekti ya da Fiora'ya gidecekti. Fiora'ya vermeyi tercih etti. Rengar'a da asist vermedi. Mantıklı bir te- tercih yine. Ama burada ufak bir bence koridor e, aşamasındaki o Minyon dalgasını manipüle etme konusunda biraz sınıfta kaldı diyebiliriz Warwick. Ve burada alamete hemen yardım ediyor. Hiç sıkıntı yok. Şimdi Fiora'yı kovalayacaktır. Bakalım burada W'sunu alması gerekiyor bir şekilde. E, direkt olarak savaştılar. Çok güzel bir hasar geliyor. Ultisini şimdi aynen öyle. Az önceki benim hani dedim ya o korkutma tam biterken ulti atması gerekiyordu diye. Fark ettiyseniz şimdi korkuttuktan sonra korkutma tam biterken orada ultisini de kullanıp rahat bir skor alıyor. Işınlanı var, buraya ışınlan atacak ama Warwick e, her türlü bu plakayı alacaktır. Buna engel olamaz Fiora. Gördüğünüz gibi tahriple hemen almayı başardı. Şimdi minyon dalgasını biraz üstüne çekebilir ya da üste dönebilir ama üste dönmesi için bence iyi bir minyon dalgası değil. Arabalı minyon dalgası yok çünkü burada. Mahvolmuş kralın kılıcı bittiği için bir an önce üste dönmek istiyor. Anlıyorum. Mahvolmuş kralın kılıcı bu tarz koridorlarda inanılmaz bir güç patlaması. E çünkü tamamen birebir oynuyorsunuz, anladın mı? Sen mesela Luden aldığında orta koridorda bu kadar güçlü olmayabilirsin. Niye? Ormancı geliyor, o geliyor, bu geliyor. Ama burada tamamen birebirsin abi. Gerçekten o yüzden mahvolmuş kralın kılıcı da tamamen birebir bir eşya dizilimi olduğu için çok değerli. Burada e, Fiora ittiremedi koridoru. Belki de bunu bildiği için üste döndü orada. Ben Fiora'nın ittirebileceğini düşünmüştüm ama Fiora ittirememiş koridoru ve Warwick burada yetişti minyon dalgasına. Şimdi minyon farkı çok fazla yok fark ettiyseniz. Bizim izlediğimiz Koreli eşleşmelerde, Koreli oyuncularda ne oynarsa oynasın üstün çıktığı, üstün olduğu koridorlarda inanılmaz bir farm farkı ya da seviye farkı açıyorlar farkındaysanız. Burada seviye farkı var. Minyon farkı çok yok fark ettiyseniz. E, bu da aslında oyuncuların e, biraz şeyi diyebiliriz. Yani nasıl diyeyim? Şimdi burada Fiora bir kere daha Warwick'i öldürse baskınla bilmem neyle oyuna dahil olma potansiyeli mevcut değil mi? Ama minyon farkı da olsa oyuna dahil olma ihtimali çok düşük oluyor, anladınız mı? Yani bir skorla iki skorla dönmüyor. Çünkü minyonlar kaybedildiği zaman geri gelmiyor. Ama altın farkı kapanır. Niye? Adam iki skor alır, üç skor alır, altında yetişir sana. Ama minyon farkı maalesef kapanmıyor arkadaşlar. O minyon altını bir kere gitti mi bir daha gelmiyor. Bu sefer Fiora e, Korkut'tan çıktığı gibi W'yu spamledi orada. Oy, Fiora'nın bir canı kaldı. Rengar şimdi atlamak istiyor ama E yeteneği olmadığı zaman atlaması lazımdı Rengar'ın. Bu saatten sonra atlasa bile e, bu Warwick'i öldüremez. Hatta Warwick ona bir hamle yapabilir derken e, hamle E yeteneği e, boşa gitti. Ama burada Fiora'yı hayaletiyle beraber öldürmeyi başarıyor ve yani inanılmaz bir can çalması var. İnanılmaz bir zaten atak speed'i oluyor, yani atak saldırı hızı oluyor lethal tempodan kaynaklı. Burada tahriple yine bir barikat alacak derken Rengar'a burada bir kule altı gelir bu arada derken e, orada yükünü kullanacağını bildiği için hemen geri çıktı bakın. Orada da bir tecrübe. Rengar'ı da bilme anlamında. Q yeteneğiyle Rengar'ın E'sini dojladı. Yani şu an Warwick bayağı iyi oynuyor. Rengar şimdi ultisini kullandı ama Warwick onu kovalayacaktır derken Rengar buradan kaçmayı başaracak mı? Ya bu arada iki tarafta şu an bayağı iyi oynuyor. İki tarafında şampiyona hakim olduğu çok bariz belli. Warwick hala kapışmak istiyor ama manası biraz az.
Ee, hiç problem değil deyip savaşıyor. Burada Fiora'yı direkt olarak düşürdü. O nasıl bir hasar? İnanılmaz bir hasar çıkarttı. Rengar'ı da kovalıyor burada. Bakalım düşürebilecek mi? Rengar'ın da sıçrasını alıyor ve bu Rengar artık bu koridora gelir mi kardeşim? Sen bu Rengar olsan bu Warwick'e bir daha bulaşır mısın? Soruyorum sana. Fiora'ya da gerçekten üzüldüm. Bir de şimdi bu adamda bariyer yok bakın. Bariyer olmamasına rağmen bu şekilde oynuyor. Ama işte bariyer almayıp ışınlan neden aldığını bize dakika dörtte beşte gösterdi. Erken oyundaki o üstünlüğünü kurup o ışınlanıyla beraber haritanın başka yerlerine gidip skor arıyor. Rakibin sıçrasını kaybettirmeye falan çalışıyor. Çok önemli bir detay. Şimdi bu ışınlanı alıp koridorda rastgele oynayıp koridora ışınlan attığı dönemlerde olur eyvallah. Ama asıl amacı buymuş gibi geldi bana. Yani ki bayağı da faydalı olduğunu düşünüyorum. Şu an koridorlar gayet iyi durumda. Kendisi zaten çok iyi durumda. Bunu söylememize bile gerek yok. Ama kesinlikle ve kesinlikle Warwick'e karşı oynuyorsanız en azından bir tane ağır yara eşyası almanız gerekiyor. He, bu Warwick'e şu an ağır yara işler mi? Bana sorarsanız işlemez. Ama bir ağır yara eşyası lazım arkadaşlar. Burada hem kendisinin hızı için Ee, burada çizme tercih etti. Hem de yavaşlatmalar için derken burada yine Fiora'yı yakalıyor. Bakalım kovalamayı tercih edecek mi? Kovalamıyor, bıraktı. Mesela bak gereksiz yere adam hiç kovalamıyor. Kovalasa belki öldürecek. Anladın mı? Ama şimdi adam gerçekten Warwick oynuyor ama genelde mesela Warwick'ler işte ne bileyim böyle farklı şampiyonları oynayanların oyun bilgisi daha az oluyor. Çünkü çok oynanmıyor metada. İşte ne bileyim e sadece bir şampiyon oynuyor adam falan. E, bu sefer ne oluyor? Oyun bilgisi tarafında biraz eksik kalıyor. Farklı şampiyon oynamıyor adam. Farklı şampiyonları daha az biliyor falan. Ama burada hem e, Rengar'ı çok iyi bildiğini gördük değil mi? Rengar'la kapışırken orada Rengar'ı iyi bildiğini gördük. Bu bir. İkincisi Fiora'yı bildiğini düşünüyoruz. Fiora'yı gayet iyi ezdi. Onun dışında Warwick'in sınırlarını gayet iyi biliyor. Oyun sınırlarını da iyi biliyor. Yani kovalamıyor. Adam sa- sakin oynuyor. Normalde Warwick'le bu skorları aldığında yapman gereken genelde insanların yapacağı şey ne? Ulan ne eğlenceli be. Gideyim ikiye bir deneyeyim. üçe bir deneyeyim. İşte bilmem ne falan filan. Ölünce ya bire bir gel yazayım falan. Böyle durumlar mevcut. Ama bu adamda fark ettiyseniz öyle bir şey yok. Yüksek elo çoğu oyuncuda bu yok. Onu da söyleyeyim. He, takımından birileri daha iyi oynuyor olsa şu an derken burada Fiora'yı yakaladı. Fiora kitle kontrolü uyguladı ama ultisini kullanacak şimdi. Ondan da Q yeteneğiyle kaçmayı başarıyor. Fiora'dan da güzel bir oyun görüyoruz. Şimdi takımından birileri daha iyi oynuyor olsaydı biraz şımarabilirsin. Ama şu an takımında kimse öyle maçı taşıyacak seviyede bir oyun sergilemiyor. Yani herkes eşit. Gragas eşit, Rengar hatta biraz daha önde. Sylas Pantheon, Pantheon Sylas'ı ezmesi gereken yeteri kadar yenememiş. Alt koridorda Ezreal'ın farmda evet üstünlüğü var ama öyle über bir üstünlük değil bu gibi gibi durumlar. Hani o yüzden dikkatli olması gerekiyor derken ışınlananı üst koridora atıp bu baskıyı devam ettirmek istiyor. Hız keseni de bitmiş burada. Fiora'yı yakalayabilecek mi bakalım derken E, zaten düşürecek gibi duruyor. Yalnız Fiora bayağı hasar vurdu burada. İyi de bir oyun ama tabii ki Warwick'in <laughs> can çalmasına engel olamıyor. Baksanız abi, full can oldu adam ya. Full can oldu adam tekrardan. İnanılmaz bir şey gerçekten. Şimdi Fiora'yı tekrardan yakaladı. Üste dönüşünü bozuyor burada. Oo, W'sunu da çok güzel dodge'ladı ama devamını getirmiyor burada. Fiora'nın hayaleti yok. Kendisinin hayaleti var. Üst koridor çalılarını, üst koridor ormanını gerçekten ele geçirdi. Hiçbir şekilde rakip bir şey yapamıyor. Ee, yani şu an ormanda ne çıkarsa Warwick'in, ormanda görüş Warwick'in isterse her şey Warwick'in. Bakın kurtları, ay kayacıları az önce de almıştı. Şimdi yine alıyor. Bizim daha öncelerde analiz ederken her zaman dediğimiz şeyi yapıyor adam. Üst koridorda ilk kuleyi aldıktan sonra kayacılar senindir. Net söylüyorum. Diğer taraf için, kırmızı taraf için üst koridor kulesini mi aldın? Gromp senindir. He, almak için çok büyük risklere girme. Ama koridoru ittirdiğinde dönüş yolunda her zaman o Gromp'a bir bak. O Gromp'u bir almaya çalış. O kayacılı bir almaya çalış. Hem rakip üst koridora hasar verirsin. Çünkü sen güçlendiğin zaman adama karşı güçsüz ol, e, adama karşı güçlü olursun. Hasar vermiş olursun. Hem de rakip ormancıya bir hasar vermiş olursun. Rakip ormancının kamplarını almış oluyorsun çünkü. Adamın kaynağını çalıyorsun. Aslında düz mantık bu. Şimdi aklın sonuna doğru gidiyoruz gibi bir durum söz konusu. Rakipte Heimerdinger var, Sylas var. Kötü bir tercih değil. Yalnız burada bir savaş çıkmış. Oyu Rengar direkt olarak tek yedi. Hayaletini basacak mı burada ama rakip takım direkt olarak kaçmayı başardı. Gragas'tan inanılmaz bir hasar geldi orada ama bakalım devamı gelecek mi? Şimdi ultisini direkt olarak Fiora'ya kullandı. Fiora oradan kaçması bayağı zor derken W'sunu çok güzel kullandı yine ve oradan kaçmayı başarıyor arkadaşlar. Güzel oyun Fiora'dan. Ya bir W ile bayağı büyük, hani birden fazla yetenek dojlamış oldu. Hemen üst koridora geri döndük. dokuz bir sıfır, hiç asisti yok. Tüm skorlar kendisinde ve on altı e, skor var mantıken düşündüğümüz zaman. on altıdan hani dokuz çıkarttığımızda takım arkadaşları maçı kaybediyor. Skor olarak da kaybediyor. Ya gerçekten şu an Warwick'ten tek başına takım arkadaşlarını taşımaya çalıştığını görüyoruz. Şimdi Heimerdinger'ı yakaladı. Yalnız ışınlanlar falan geldi. Burada Warwick bayağı büyük bir sıkıntıya girebilir derken Heimerdinger'ı düşürmeye çalıştı. Onu da düşüremedi. Şimdi geri alacağım. Burada ölümünün sebeplerini açıklayacağım sizlere. Şimdi bakın Rengar, ay özür dilerim, Warwick buradan devam ediyor. Şimdi bunu tahmin etmenin yolları çok basit aslında. Şimdi orta koridorda Ashe var değil mi? Alt koridorda da Sylas var. Bu gözükmüyor. Daha önce gözükmüş mü bakalım. Sylas'ı gözükmemiş, kendisini göstermemiş. Şimdi haritada sadece Ashe gözüküyor. Diğer hiç kimse haritada yok. Sylas da dahil buna. Şimdi böyle bir durumda Warwick'in haritada birilerini görmeyi beklemesi lazım. En büyük tüyoyu veriyorum size. Ben Warwick'im. Şu an Warwick. Fiora ile Rengar beni öldürebilir mi? Öldüremez dedim, tamam mı? O zaman ne diyorum kafamda? Sylas, Ashe, Heimerdinger. Bunlardan birisi kayıpsa ben hamle yapmıyorum. Bunlardan biri kayıpsa ben hamle yapmıyorum. İptal ediyorum. Bakıyorum Sylas kayıp. Bakıyorum Heimerdinger kayıp. O zaman ben de kaybım. İttirdim, çalıda bekliyorum. Bekleyeceğim. Çünkü niye? Rakip takım o sırada bana hamle yaptıysa bunu dojlamış oluyorum. Dipnot, Pantheon'u birebir de yenebilecek bir şampiyon var mı şu an? Bak size bitiyor da Pantheon'u birebir de yenebilecek şampiyon var mı? Sylas yenebilir mi? Yenemez. Fiora yenebilir mi? Yenemez. O yüzden Pantheon'un da yan koridordan ittirmesini bekliyorum. Neden? Çünkü Pantheon da yan koridorda güçlü, ben de güçlüyüm. Pantheon bekle, onu yem olarak kullanacağız. Pantheon ittirecek. Normalde Pantheon'un ittirmesine de gerek yok. Orta koridor ittirilecek. Gragas, Muragas bilmem ne. Gragas bir oyuncunun arkasına geçecek. Atıyorum Warwick'in ya da Pantheon'un o koridor ittirecek önce. Normalde doğrusu budur. Ama biz Pantheon'un ittirmesini bekliyoruz burada ki Pantheon geri çıkıyor bakın. Pantheon geri çıkıyor. O zaman Warwick sen hiçbir şekilde devam edemezsin. Neden? Hadi diyelim ölmen de word. Diyelim onu bakalım. Hani aa öldüğün zaman bir şey alıyor muyuz? Orta koridorda bir şey alamıyoruz. Gragas Ezreal üste dönmüş. Orta koridoru ittirememişiz. Pantheon üste dönüyor. Yani ben hiçbir şey, takım arkadaşlarım ya bir dur bir sakinleşelim derken ben agresif yapmışım burada. Anladınız mı? Bu kötü bir hamle. Warwick'ten yani size anlatıyorum. Şimdi bu Warwick bunu biliyordur. Adam zaten yapması gerekeni biliyordur burada. Size bence çok güzel anlattığımı düşünüyorum şu an. Umarım bunu kullanırsınız. Bir de Baron tarafında Baron zamanı öldüğü için rakip tarafın aklında hiç böyle bir şey yokken Baron alma ihtimali de olabilir. He, bu maçta alınmadı diye, sizin maçta alınmadı diye hiç alınmayacak diye bir şey yok ha. Maç biraz ortadadır. Rakipte nişancı eş değildir. Orta koridor Sylas değildir. Azir'dir, Cassiopeia'dır. Nişancı eş değil. Ne bileyim, Ejder'e vurabilecek daha iyi bir şampiyon. Sallıyorum Vayne'dir, Kai'Sa'dır, Maisa'dır. Bir bakarsın Baron da gitmiştir. Burada mavi takım iyi oynadı bu arada. Skorları topladı. Eşten de sıçrayı aldılar. Anladınız umarım demek istediğimi. Bu maçta bu Baron gitmedi diye, bu maçta bu maç bu, bu şekilde kaybedilmedi diye sizin maçınızda kaybedilmeyecek diye bir şey yok arkadaşlar. Bu tarz olayları kendi kafanızda planlarken, düşünürken, analiz ederken genel olarak analiz edeceksiniz. Warwick'in burada ölüşü çok büyük bir hatadır. Şimdi Gragas'ın Ezreal'ın hasarlarından kaynaklı burada mavi takım kırmızı takımdan birkaç kişiyi düşürdükten sonra burada Baron'a giriyorlar. Burada Pantheon'un Rengar'ı bulup durdurması gerekiyor ki güzel bir hamle yapıyor şu an derken Rengar buraya bir şekilde atlayacak gibi duruyor. Oo, Fiora'dan çok kötü bir ışından. İnanılmaz kötü bir ışından. Bakalım Rengar içeriye atlama fırsatı bulabilecek mi burada? Heimerdinger bayağı iyi bir hasar vuruyor. yüzde elli elliye bırakacaklar mı burayı? Bence bırakmamaları gerekiyor. Onu söyleyeyim size. Gragas burada almayı başarıyor. Hemen Warwick de ultisini kullanıyor. Özür diliyorum. Burada yüzde elli elli değil. Çünkü Gragas'ın Q ve E yeteneği var. yüzde elliden çok daha fazla burada Gragas'ın Baron alma oranı. Ben onu unuttum bir an. Kusuruma bakmayın. Evet. Burada ona iki skora geldi Warwick. Fiora'nın oyunda yokluğunu fark etmişsinizdir.
Yüksek elolarda en büyük yapmanız gereken şeylerden bir tanesi budur. Üstün olduğunuz koridorda rakibinizi öyle bir boğacaksınız ki, öyle bir koridora hapsedeceksiniz ki rakip, yani sizin oyuncularınız şunu söyleyecek bu Fiora'yı gördüğünde. Aa, oyunda Fiora da mı vardı? Bu cümleyi kurduruyorsanız takım arkadaşlarınıza, o zaman o Fiora gerçekten çok kötü durumdadır. Onu söyleyelim. Yine kayacıllar alıyoruz bakın. Her kayacıl şu an Warwick'te. Rengar yavaş yavaş geriye düşmeye başladı. Rengar ne demiştik? Biraz önde demiştik. Rengar şu an önde falan değil. Hani çok ufak bir öndeliği var. O da çok öyle über bir şey değil. Onu da belirtelim. Yavaş yavaş Rengar geri düşmeye başlıyor ki Gragas bir tık da geri olmasının sebebi de burada aldığı ejderler. Sonuçta ejderlere biraz yatırım yapılmış. Burada da bir sonraki ejder çıkıyor. Bir dakika içerisinde hemen ejder öncesi Warwick üst koridora ittirmeye gitmiş. Burada bir dakika kala buradan devam etmeniz çok güzel bir hamledir. Gerekirse ölün arkadaşlar. Net söylüyorum. Ha, ölmeyebiliyorsanız ölmeyin. Ama burada mesela atıyorum ejdere kalmış on beş saniye, darla. Üst koridordan darla. Niye darla? Bırak öl gerekirse. Rakip takımı üstüne çek. Ha, ölmeyebiliyorsan ölme. Ama takımına ejder ruhunu kazandır. Bu önemli bir detaydır. Alt koridorda bunu yapıyorsan aynısı Baron için geçerlidir. Ve burada rakip takım burayı savunmak zorunda. Ne demiştik? Warwick risk alıp ittirdiği dönemlerde takım arkadaşlarından birilerinin bir şey yapması lazım. Burada Rengar ölü bir. İkincisi kendi takım arkadaşları alt koridordan çok iyi bir baskı kuruyor. Warwick de burada çok rahat şekilde gidebilir. Burada ölse bile ben bu adama bir şey demem. Ha bak, ölmese daha iyi. Ama ölse bile problem yok. Niye? Alt koridordan çatır çatır şey yaparlar. Ha, birebir de ölürsen problem. Birebir de ölmeyeceksin. Birileri geldiği zaman ölürsen çok da problem değil. Niye? Senin takım arkadaşların en kötü inhibitör kulesi falan alır. O yüzden kafan rahat olsun. Şimdi burada Warwick inhibitör, özür dilerim, Nexus kulesine vurmaya çalışıyor derken Rengar'ı burada yakalıyor. Rengar'ı düşürebilecek mi bakalım? Düşürmeyi başarıyor. Ultisi hala mevcut. Heimerdinger'ı da atıyor. Evet, burada hayaleti var. O Sylas oradan kaçamayacak. üçte üç yapıyor. on üçe iki bir skor. Bu arada aklın sonundan sonra da bir tank eşyasına doğru gittiğini görüyoruz Warwick'in. Dakika yirmi dörtte iki yüz minyon. on üçe iki skor. Minyon sayısında daha iyi olabilir miydi? Evet olabilirdi bu kadar üstünken ama takım arkadaşlarına çok yardım etti. Haritada sağa sola gitmesi, özellikle dördüncü seviyede bile takım arkadaşına yardım etmesi bence oyunun geneli anlamında çok büyük bir fark yarattı. Ya şimdi bak, orada Ashe üste dönemedi. Heimerdinger üste dönemedi. Canı azdı, base atıyordu orada. Base'ini bozmak zorunda kaldı. Çok ufak gözükür ama bu elolarda fark yaratır. Ki bunu siz yaptığınızda rakibiniz bu elodaki kadar yüksek seviye oyuncular olmadığı için bunu bu şekilde ışınlanınız varken, bak ışınlan yoksa yapamazsın. Koridor o şekilde olacak. Senin üstüne gelecek. Senin koridorunu ittiriyorsa yine yapmanı tavsiye etmem çok. Birebir de yendin adamı, dövdün. Skor almana gerek yok. İttirdin. Rakip minyon dalgası sana geliyor. Hemen base attın. Gittin bir yerde bir şey yaptın. Orta koridorda, ormanda, bilmem nerede. Base'e dönüp ışınlan attın. Base'e dönmeden ışınlan attın. Fark etmez. Hayatına devam edersin. Bu tarz şeyleri deneyebilirsiniz diyelim. Bence gayet güzel bir oyun izledik Warwick'ten. Ellerine sağlık. Zaten sadece Warwick oynuyor, oynayarak Bir adam Avrupa sunucusuna şampiyonluk kümesine Grandmaster'a çıktıysa bir şeyleri doğru yapıyordur diyelim. Bugünlük bizden bu kadar diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Şunun da duyurusunu yapayım arkadaşlar. yüz bin abone olduğumda yüz bin R P çekilişi yapmıştım. Hatta yüz elli bin yapmıştım. Hatırlayanlar vardır diye düşünüyorum. Twitch'te yapmıştık bunu. yüz elli bin R P çekilişi yapmıştık. yirmi üç Nisan'da yapmıştık. YouTube'da yüz altmış üç bine falan ulaştık. Yanlış hatırlamıyorsam. iki yüz bin olduğumuzda iki yüz bin R P çekilişi yapacağım. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Ee, artık arkadaşlarınızı, sülalenizi kimlere abone ediyorsunuz bilmiyorum. Ama iki yüz binde büyük bir çekilişimiz var. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.